Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Tablet kapandı az önce, kusura bakmayın. Bugün adını bilmediğim bir tane oyun oynuyoruz. Durun bir adını bir bakayım. Heh, oyunun adı Game Video Tycoon. Aynen, ne bileyim ben, İngilizcem hiçbir şey yani. Şirket ismini girin. Harpen Video. Yok, kötü oldu. Direkt Harpen oyun mu yazsak? Harpen ne bileyim bir şey yazacağım işte ben. Niye gelmedi şey? Hadi. Dan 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 dan. Heh. Harpen oyun mu desem? Harpen video. Neyse, yakında yorumlarda bakarım sonra. Yorumlarda bakarım istediğiniz şeyleri, istediğiniz oyunu. Yani ismin, o şirketin ismini yorumlarda yazın. Ben şu an bunu kalıcı olarak değiştireceğim. Eğer yani geçici olarak değiştireceğim. Eğer tabi değiştirilebiliyorsa geri. O zaman tamam dedik. Heh, şimdi bunu mu? Tabii ki de erkekim. Şöyle. Şöyle. Bu yani ben şu an bunu seçmeyeceğim. Bu biraz güzel geldi aslında. Şu sarı saçlı. Bence sarı saçlı şu anlık iyi yani. Evet. Kadınlara bakalım. Yani erkeklerden bir farkı yok. Sadece saçları uzun ve daha güzeller. Zaten gözlüklü. Neyse, güzel. Seçelim. Hoş geldiniz. Bir video oyun şirketi başlatalım. Beni işe almak için menüye tıklayın. Menü. Bedava. Oo, gel bakalım bedava. <laughs> Hoş geldin. Devam etmek için dokun. Dokunmazsam zaten tıklama başı bir para. Dokun ve yöntem hedef. Ben oraya mı hep tıklayacağım? Ya tamam, anladık. Öf. Anladım be.
He şöyle. Şöyle ben yapayım. Tamam, ben anladık abicim. Ya yeter. Oyunun sesini yükseltmek isterim de oyunda şarkı var. Telif yememek için. He hiç dokun dokun yöntemini deliyim. Dokun dokun. Heh ya, ben böyle yapmak istiyorum. Hızlıca olsun. Fanatik şimdi tıklama saniye başa para la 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 la. Harika, ilk oyun yapmak için buraya dokun. Bedava. Haydi ilk oyunumuzun ismini verelim. Ne olsun? Şey, bu videonun şeyi olsun. Harpen video ya Harpen ilk video mu çektik. Çok kısa yazmak gerek. O zaman Harpen ilk video direkt yazarım. İlk video. Tamam. Şu anlık aklımdan bu geçti. Yoksa ileride daha iyi şeyler. Neydi o güzel isim bu oyun, hangi platform? Şu an düşünüyorum. VR mı olsun acaba? Bence VR olsun ya. VR çok izleniyor. Sonra akıllı saat yok. Bu ne? Akıllı televizyonda yapmayız. PC ve mobil ve şu üsttekilerini ve alttaki. O zaman ilk önce VR'la başlayak. Oyun için tam ne olsun? Dan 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 dan. Da da dan. Prodi. Oğlum ne saçma şeyler varmış. Köpek. He, köpek kedi oyunu. Evcil hayvanlar, tamam. Ne tür, ne yazıyor lan burada? Kategoriye gitmek isterdiniz. Sana ne? İyi. Bakalım. Biz ne seçmiştik? He, kedi köpek. O zaman şey olsun. Bu ne? Yarışma. Kart. Oğlum hangi kedi kart oynar? Oyun makinesi, macera. Aa, macera güzel aslında kediler için. Ne tür sanat? Hay senin istediğin. Grafik, retro, piksel. Oo, dur dur, en iyisini seçeceğim. Mükemmel.
Bir oyun simgesi seçelim. Ay senin başlayacağım artık abi. Keşke burada Harpen de olsaydı. Biz şimdi ne tür şey seçtik? He maceraydı değil mi? O zaman maceralı. Bu ne Allah aşkına? Allah aşkına bu ne? Tövbe tövbe. Oğlum hiç mi düz? He bu güzel işte macera için. Ya da şu. Ya ne bileyim şu olsun. Plan oluş, sanat, kod yazma, <laughs> oyun makinesi, hataları düzeltme, kalite, müzik ve ses efekti, nihai yapmak, son lansma. Harika. <laughs> Şükür. Tam az kalsın kırılıyordu. Tamam abi bırak para kasılayım. He falan filan deme abi yeter. Bedava, bedava. Her şey bedava. Ya sabır. Başlayacağım şimdi sana. He şükür. Hemen para kazanalım. Balala. Oha paraya bak. Ne yapacaktık? Menü. Ne yazıyor lan burada? Oyunun isteklerine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İndirilen aktif kullanıcılar kaldırmalar. İndirme, kaldırmalar ve aktif kullanıcı falan. Tamam abi. Yorumlar. Süper eğlenceli bir oyun. Teşekkürler. Abim bırak. He. Oyun için yeni güncellemeler çıktıkça oyuna olan aşkım her zaman biraz daha artıyor. Teşekkürler. Teşekkürler. Süper eğlenceli bir oyun. Teşekkürler. Oyun karakterleri çok canlı ve cana yakın görünüyor. Bütünüyle bir oyun. Senin yazacağın oyunun da. Oğlum ne bok anladım ben şimdi? Öf, bir de 3 yıldız vermiş ya. Ben buna cevaplamayacağım. Bayıldım bayıldım. Teşekkürler. Oyun mevcut olan zorluk yüksek standartlarla bir oyunda beklediği gibi çok uygundur ve haklıdır. Teşekkürler. Birinin bu oyunu sevmesi nasıl mümkün olabilir? İyi. Kesinlikle hiçbir şey yapmadım. Harpen ilk video. Lan biz oyun yapıyormuşuz. Ne Harpen ilk video ya? Ben oyunun ismini değiştirmek istiyorum. Evcil hayvan. Neyse yeni bir oyun yapacağım.
Çalışan işe al. Yok, şu anlık değil. Operasyonlar. Arkadaşlar sizin orada havalar nasıl? Okul nasıl gidiyor? Ne oluyor? Ay, oyun attı beni. Arkadaşlar pardon, reklammış. Ben bunu oyundan attı sandım. Biz şu an yeni oyun çıkartalım ama bu sefer daha iyi bir. Öf, yorumlara bakalım. Son bu sefer iyi gerektirildiği zaman öldürür. Oyun genelde olarak çok iyi, indiren tavsiye ederim. Oyundaki karakterler çok canlı. Sen 2-3 yıldız vermişsin. Bayıldım, teşekkürler. Karakter çok yıldız çok verenlere hadi bir oha lan, kaç paramız gidiyor, neyse verdim gitti. Oyunun başlığı. O zaman bu sefer de böyle şey yapalım. Ne yapsak ne yapsak? Bekleyin ben şunu yazayım geleyim. Size de sürpriz olsun. Bir şeyler bulamıyorum da ikincisi gelmesini istiyorsanız 5 like. Yani herkes gibi 5000 değil. 5000'in 100 kat aşağısı. 5 like istiyorum. Lütfen 5 like yapalım. Bu sefer de VR'dan olmasın. Bu sefer PC'den olsun. Bakayım. Ya da konsol değil, PC. Aynen, PC güzel. He, korku. Bu ne? Komedi yok. Bir bakalım, korku daha iyi, gizem yok. Sonsuz ninja falan filan filan. Ben direkt korku yapayım. Oyun korkular ne diyor? Koterinizi seçin. Atış. Sporlar. Simülasyon. RGP, RPG. O ne be? Yarışma. Masa yok. Aksiyon aynen. Korkunç ve aksiyon. Grafik. Retro ne Allah aşkına. Yine bu sefer daha iyi olsun. Mesela şöyle ya da şunu yapalım. Tamam. Oyun simgenizi kilidi açmak için bir reklam izliyorum. Öf, şimdi 2 saat kim reklam izleyecek? Durun arkadaşlar. Heh, ben bir reklam izleyeyim geleyim.
Lan video dur. Dur dur. Evet arkadaşlar. Ya şey açtım. Şu interneti kapatalım. Çok reklam çıkıyor. Tamam, oyuncu simgenizi oluşturun. Oluşturacağım tabii kardeş. Hem ne diyor ikon düzenleyeceğim. Bir şarkı oyundan seçerek başlayalım. Seçmek için. Ya abicim bir git artık. Onu illa seçmek zorunda değilim. Oğlum bak. Hayır, ben onu seçmeyeceğim ya. Onu seçmeyeceğim. Onu seçmeyeceğim. En son değiştireceğim, bana ne? Tamam be abi, git artık. He he, tamam tamam. Tamam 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 he he he. Tamam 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 tamam. Hadi bırak beni ya. Tamam be abim, bırak. Atla, harbi atla ya. Heh, ilk önce arka plan. Arka planı bakalım. Tabii ki de sert bir şey olacak. Bak. Şöyle olsun arka plan. Şöyle mi şöyle mi? Lan. Ben bunları nasıl sileceğim? Sıfırla. Evet. Heh, tamam. Arka plan. Şöyle olsun. Ya da bu değil. Şöyle. Yok, bu da olmasın. Şöyle. Aynen böyle olsun arka plan. Ön plana geçelim. Abicim bu şeyler ne? Yok yok, ön planı olmasın. Heh, bak tam da bu çok güzel. Yok, o zaman biz şunu silelim. Şunu silelim. Arka planı daha düzgün bir şey seçelim. Şöyle. O zaman biz şu an bunu silek. Şu an şimdi gelelim. Şunu seçelim. Ben şunu bir ayarlayıp geliyorum. Siz vaktinizi harcamayalım. Evet arkadaşlar, bakın ikinci oyunumuz da burada. Korkutucu oyun. Üf. Şu anlık kimse oynamadı. Öf, şuraya da... Oha! Ne? Lan. Oha, 64 kişi aktif, indirilen kaldırıları. Ya bu kötü oldu çünkü. Yani bu ne? VR tamam, evcil hayvan anladık. Macera ne alaka? Yani ilki kötü oldu. Boş ver. 3 puan verenleri maalesef yok. Şöyle şöyle. En iyi oyun, teşekkürler. Şöyle ben direkt basıyorum.
Aa, her like attığımda para kazanıyorum. O zaman ben bütün her şeye like at. Çalışan işe alalım ve videoyu bitirelim de. Bitiremiyoruz. Neyse, başarı, sabır, biraz para kazanalım diyeceğim de saniye başına 3 para. Ne yapayım? Uzun bir gün oldu. Neyse arkadaşlar. Kamera nerede? He. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum. Gitmeden önce bir mağazaya bakalım, öyle gidin. Yok canım, yok yok. Hiç reklam izleyecek halim yok. Seviye işte tamam. Biz şu an seviye kaçız? Seviye 1. Oh. Seviye kilidi tamam. Bu ne, hepsi seviyede açılıyor. Ne diyor? Para toplayın. Aa, sonunda da parayı topladık. Ayarlara bakalım. Adda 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 diyorlar. Neyse. Oha. Oha, oyunun bug'unu buldu. Arkadaşlar şu an elimi sadece sallıyorum. Hiç böyle böyle dokunmuyorum. Şöyle yapıyorum, direkt para kazanıyorum. Oha, oyunun bug'unu bulduk. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kamera nerede? Kamera. Sadece elimi böyle tutuyorum ya. Kamera. Kamera kaybettik arkadaşlar. Şu mini kameraları hiç sevmiyorum. İkisi ikide bir kaybediliyor. Yok abi, ben kameramı arıyorum. Tamam diyeceğim. Videoyu durdurayım. Bu kamerayı arayayım. Şahin gözlerimi açtım, hiçbir şey göremiyorum. Dur lan, direkt şuradan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ben şu şeyi aramaya uğraşmayacağım. Direkt şu yukarıda var. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar abone olun, 40 olalım. Öyle yenisi. 40 abone olmadan uzun video gelmeyecek. Bana ne. Hadi bay bay.